Ey dualarımda ismini sessiz sedasız zikrettiğim yar, kimsenin bilmediği yerlere sarıp saklayıp sır gibi sakındığım, vuslatımı istemeye istemeye ahirete bıraktığım, durmadan, bıkmadan kanayan, kabuk tutmayan yaram, imkansız sevdam, uzaklarda olmasına rağmen varlığıyla yüreğimi avuttuğum, sesine, gülüşüne kurban olduğum, ismini kalbime nakşice ilmek ilmek savurduğum, aşkının, aşkının adını umut koyduğum, hasretimin davasına gözü kapalı teslim olduğum, nefesim, nefsim, yarim, yarenimsin yar, yarenim, her nefeste beni var edenim.